Evet millet, bugün biraz geç de olsa sonunda 2024 sezonundaki bütün Beyblade TR turnuvalarından, yani en azından sadece X jenerasyondan olanlardan kürsüye girenlerin kullandığı Beyblade'lerin analizini yapacağız. Bütün verileri toplayabildiğim kadar topladım. En başta videolarda tam olarak yazmıyormuşuz komboların ne olduğunu. Bu biraz benim alışkanlığım, o komboların yazılması. İnsanları çok ikna edemesem de bu konuda sağlıklı oluyor. En azından böyle geri dönüş analiz gibi şeylerde. Gelecek turnuvalarda mesela nasıl kararlar vereceğimizin de stratejimizin de belirlenmesi adına sağlıklı oluyor diye düşünüyorum. Ekranda her müsabığın kullandığı komboların gözükmesi. Şimdi de işte tüm 2024 sezonundaki X turnuvalarını analiz edeceğiz. Bakalım en çok hangi parçalar kullanılmış. Bitlere bakacağız, ratchet'lara bakacağız, blade'lere bakacağız ve birden fazla kez gözüken kombolara da bakacağız arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Her turnuvaya katılım miktarı tabii ki aynı olmuyor. O yüzden katılım miktarına göre değerlendirdim hangi komboların bu veri tabanına aktarılmayı hak ettiğini. 8'den az katılımcı olan turnuvalardan birinci olan müsabığın kombolarını, 8 veya daha fazla katılımcı olan turnuvalardan ilk 3'e girenleri yani kürsüyü ve bir tane de 32 veya daha fazla katılımcıya sahip turnuva yaptık. Oradan da ilk 5'i veri tabanına kattım ve verileri düzenledim arkadaşlar. Madem öyle açıklamamı yaptığıma göre bitlerden başlayalım. Ayrıca videonun geri kalanını izlemeden önce isterseniz yorumlarda tahminlerinizi yazın. Sizce hangi bit, hangi ratchet, hangi blade ve hangi kombolar en fazla kullanılan olacak? Bakalım. 5. sıradaki bitle başlıyoruz. Önce bitler arkadaşlar. 5. sırada bir beraberlik söz konusu. Ball ve point. Gene sıklıkla kullanılmış olan parçalar. Ha, unutmadan şunu da söyleyeyim. Böyle bir sıralama yapıldığı zaman tabii ki bazı parçalar mesela 2024'ün son 2 ayında çıkmış olabilir. Bazıları ama 2024'ün başında zaten var olmuş olabilir. O yüzden erken çıkan parçaların aslında burada daha büyük bir avantajı var. Yani aslında 2024'ün en sonunda metayı bıraktığımız noktayı çok da temsil etmiş olmuyor. Hepsini değerlendirmeye aldığımız zaman erken çıkan parçaların küçük bir avantajı da olmuş oluyor. Bunu da göz önünde bulundurarak videoyu izleyin. Madem öyle dördüncü en çok kullanılan bite bakalım. O da Taper olmuş arkadaşlar. Ball ve Point'i geçmiş. Point de bir denge türüydü. Ama bence Taper'a kıyasla biraz daha kontrol edilebilir ve kendi kendine ekstreme atmayan bir bit. O yüzden şahsi görüşüm aslında Point'in daha iyi olduğu yönünde ama Taper biraz daha erişilebilir ve birazcık daha erken çıkmış bir bit. Ball'da aslında tahmin ettiğimden daha az kullanılmış. Daha fazla kullanılmasını beklerdim sonuçta.
En iyi dayanıklılık biti ama yine de birazcık kullanılmış işte. Bakalım 3. sıradaki en çok kullanılan bite bakarsak Rush'ı görüyoruz arkadaşlar. Rush da benim en başlarda değerini çok bilebilmiş olmadığım bir parçaydı. Ama meğer bir nimetmiş arkadaşlar. Güzel bir parça, hem saldırıyor hem dayanıklı. Sağlam yani, her destede olması gerekir diyebilirim. Tabii artık Low Rush diye bir şey çıktığı için onu da değerlendirmeye alabilirsiniz artık. İkinci sırada Flat var arkadaşlar. O da tabii ki erken çıkan bir parça olduğu için avantaja sahip. Aynı zamanda da saf saldırı yapmak istediğiniz zaman çok fazla bir seçenek olmadığı için insanın eli direkt Flat'e gidiyor. O yüzden popüler bir parça. Ve sonunda birinci en çok kullanılan bite geldik. Sizce nedir, tahmin edin. Hexa arkadaşlar, küçük bir farkla en fazla kullanılan bit olmayı başarmış. Bu kadar aslında değer gördüğünü ben fark etmemiştim. Biraz yalnızca benim değerini bildiğim bir mücevher olarak falan sayıyordum Hexa'yı ama hem dayanıklılık açısından bola meydan okuyabilen, hatta yeterince iyi bir denge ayarı yaparsanız benim yapmayı başardığım gibi boldan daha iyi dayanıklılığa sahip. Aynı zamanda savunma olarak tabii ki daha iyi olduğu söylenebilir çünkü burst direnci var. Bola kıyasla birazcık daha ortada durmaya eğilimi var. O yüzden savunmasının daha kötü olduğu belki söylenebilir ama şöyle bir şey var ki Hexa çok fena şekilde eğimli fırlatmayı kaldırabiliyor arkadaşlar. Çünkü o geniş olması dolayısıyla eğimli fırlatılmasına rağmen yeniden kendini düzeltmeyi biliyor. O yüzden aslında savunma olarak da dayanıklılık olarak da boldan kötü olduğunu düşünmüyorum. O yüzden birinci sıraya yerleşmiş olması çok mantıklı. Benim Wizard Rod 160 Hexa bu kombodan bu videoda son bahsedişimiz olmayacak. O benim o kombomu benden başka kullanmaya başlayanlar da oldu. Tabii bunun illaki benim ilhamımla gerçekleştiğini söylemiyorum tabii ki. Aklın yolu bir arkadaşlar. Ama orada kesinlikle bir bilgelik ve bir başarı yolu söz konusu. O yüzden oldukça popüler bir bit olmuş. Şimdi en fazla kullanılan ratchet'lara geçelim arkadaşlar. Ortak dördüncü sırada 3.80 ve 4.60 var arkadaşlar. Bu popüler bitler arasında en düşük 4.60 olmuş oluyor. O da ilk çıkan ratchet'lardan birisi, o yüzden mantıklı. Ve tabii ben de en baştaki main'im olan Hellside 460 Point kombosunda kullandığım için bunun da çok büyük bir etkisiyle videoya girmiş oldu. 3.80'de o da ilk çıkan ratchet'lardan birisi, tabii ki öyle bir avantajı da var. Şimdilerde ben şahsen çok fazla kullanmak istemezdim ama bu da biraz da Radek Eren isimli müsabımızın etkisiyle listede yerini bulan bir parça olmuş. Üçüncü en çok kullanılan ratchet'larda yine bir beraberlik söz konusu arkadaşlar. 9.60 ve 1.60 burada dördüncü sıraya kıyasla çok büyük bir farkla yer bulmuşlar.
Bence bu iki Ratchet oyundaki gerçekten en iyi iki Ratchet. 160 savunma konusunda en iyi olan Ratchet bence. Çukurdan çıkmanızı sağladığı için. Saldırı için de çok iyi avantajı var. Ve asimetrisi dolayısıyla Beyblade'i sarsacak şekilde takabilirsiniz. Böylece saldırınızı artırabilirsiniz. Aynı zamanda gizemini benim de tam olarak çözemediğim bir şekilde aslında en iyi dayanıklılık Ratchet'ı da 160. Çünkü dememeliyim, çünkü gerçek sebebini ben de bilmiyorum. Ama bazı Beyblade'lerle, bazı Blade'lerle çok iyi uyum sağlıyor ve çok stabil bir dönüş sağlıyor. Ben de aslında bu sebepten dolayı da destemde bulunduruyorum. 960'da tabii ki insanın elinin gittiği ilk Ratchet'lardan bir tanesi. Eğer ki hangi Ratchet kullanacağınızdan çok emin değilseniz direkt 960'ı yapıştırabilirsiniz. Tabii ki destenizde çoktan bir yerde yer alıyor olması mümkün olduğu için <laughs> maalesef her kombomuza birden koyamıyoruz. Burst direnci fazla olan ve alçak boydaki bir Ratchet bu. Tabii ki her şeye uyumlu. Şimdi de ikinci en çok kullanılan Ratchet'a bakalım. Buradaki Ratchet 5.60 arkadaşlar. Bu da uzun bir zaman boyunca 7.60 çıkana kadar en ağır 60 uzunluğundaki Ratchet'tı. Bu da sağlam bir Ratchet arkadaşlar. Tabii ki kullanılacak ve insanların erişime sahip olduğu bir parça. O yüzden tabii ki popüler şekilde kullanılmış. Ve en çok kullanılan Ratchet da 360 olmuş arkadaşlar. Bu da tabii ki ilk çıkan Ratchet. O yüzden de bir avantajı var ve uymadığı bir combo da aslında yok denilebilir. Aynı zamanda da güya Wizard'da da en iyi dengeleyen Ratchet diye geçiyor. O yüzden oldukça popüler olması ve en çok kullanılan Ratchet'ımız olması 2024 sezonunda oldukça mantıklı. Şimdi de Blade'lere geçiyoruz arkadaşlar. 5. sırada sürpriz bir isim var: Nightlands. Evet, bu da aslında fark ederseniz çok erken çıkan bir Blade. İlk dörtlüden sonra ilk çıkan Blade buydu diye hatırlıyorum. Buradan da bir avantajı var tabii ki. Aynı zamanda Radekeren arkadaşımızın da çok sevdiği bir Blade ve GIST turnuvasında benim Dren Sword'umun kırılması dolayısıyla yedek bir saldırı kombosu yarattığım zaman kullanmam dolayısıyla listede ucu ucuna yer bulmayı başarmış bir Blade arkadaşlar. Ve hala günümüzde de sağlam bir geri tepme özelliğine sahip ama tabii ki saldırı konusunda ondan çok daha iyi parçalar mevcut. Dördüncü sırada ise Cobalt Dragoon var arkadaşlar. Bu da en başta çıktığında Elevate diye bir bit olmadığı için hız çalma komboları ile çok başarı bulamayan bir parçaydı. Sola dönen bir parça. Ama Elevate bit çıktıktan sonra az çok başarı bulmaya başladı ama ben şahsen çok inanmıyorum arkadaşlar ve destemde bulundurmuyorum. Çok riskli olduğunu düşünüyorum. Getirisi bence çok fazla değil ama seven arkadaşlar kesinlikle var.
Üçüncü sıradaki Blade'imiz ise Dran Buster oluyor arkadaşlar. Bu benim destemde de bulundurduğum bir Blade. Uzun bir zaman boyunca en sağlam vuran saldırı Blade'i kendisi oldu ve asimetrik şekilde dolayısıyla çukura çıkınca salınarak çıkma özelliğine sahip olma teorisi dolayısıyla kullandığım bir parça. Ama aslında istatistiklerime bakarsak o kadar da güvenli değil ve çukura çıkma ihtimali aslında çok yüksek. Çukura çıkınca aslında çukurdan geri gelmeyi o kadar da sık galiba yapmıyor. İkinci en çok kullanılan Blade ise Phoenix Wing olmuş arkadaşlar. Bu da benim destemde bulundurduğum bir parça. Dengeli bir parça, ağır bir parça, güzel geri tepmeye sahip bir parça. Her şey için kullanılabiliyor. O yüzden saldırı için olur. Ben denge için kullanıyorum. İsteyen savunma için de kullanabilir tabii ki. Sağlam bir parça, diyecek pek bir şey yok. Ağır olunca güçlü oluyorsunuz. Ve en çok kullanılan Blade, oyunu az çok bilen herkes zaten şu anda tahmin edebiliyordur. Bayağı kayda değer bir farkla en çok kullanılan Blade Wizard Rod olmuş arkadaşlar. Söylenecek çok bir şey yok. Çıktığından beri oyunu domine ediyor. En iyi dayanıklılık kendisinde, en iyi savunma kendisinde. O yüzden çok da meydan okunamıyor ve oyunu ciddi olarak oynayan herkesin aslında belki biraz acımasız bir söz olacak ama destesinde bulundurması gereken bir parça olduğunu kesinlikle düşünüyorum arkadaşlar. Böylece ilk 3 Blade'in <laughs> tam olarak Penguen007'nin destesini temsil ettiğinde görebiliyoruz. Tabii ki gerçekleşen her X turnuvasına katılan bir müsabık olarak bu metayı şekillendirmekte çok büyük bir rol oynuyorum. O yüzden aslında burada görülen sıralamalarda etkim çok büyük. Yani aslında bu sıralama Penguen007'nin en çok tercih ettiği parçalar falan diye de sayılabilir. Şimdi birazcık da sık görülen kombolardan bahsedelim arkadaşlar. Tabii ki Beyblade X hala 3 parçadan oluşan bir jenerasyon. O yüzden kombinasyon ihtimalleri o kadar da astronomik değil. Ama yine de bunların arasında birçok müsabığın hemfikir olduğunu görebiliyoruz. Özellikle de Ratchet tercihlerini mesela görmezden gelirsek hangi Blade ve hangi biti müsabıklar genel olarak birlikte kullanmayı seçmiş, bunu görebiliriz. Biraz alttan başlayıp yukarıya doğru gitmek istiyorum. Night Lance, Needle türü bitlerle kullanılıyor genelde. Needle ya da High Needle. Ben de Flat ile kullanmıştım bir keresinde. Bunları görebiliyoruz Night Lance'in kullanımlarında hem savunma hem de saldırı olarak iş yapabilen bir blade diyebiliriz. Sırada Phoenix Wing Rush ile kullanılmış en fazla. Yani Rush Takara Tomy tarafından saldırı türü olarak kategorize edilmiş olmasına rağmen pratikte denge türü olarak çok iyi iş yapıyor. Ben de o şekilde kullanıyorum. Ben de Rush ile kullandığım için tabii ki bu istatistik çok şişiyor. Ama kesinlikle önerilebilecek bir combo. İnsanlar 160 ile kullanıyor genelde global metaya bakarsak. Bizde çok öyle değil. Ben şahsen 960 ile kullanıyorum.
Çünkü o denge oynanışı için istediğim zaman eğimli atıp savunmasını arttırmak, istediğim zaman da düz atıp ekstrem çizgiyi kullanarak iyi fırlamasını istiyorum. O yüzden 160'yi kullanmıyorum ki ekstrem çizgiyi kullanmak istediğim zaman savrulup kendini çizgiden fırlatmasın. Daha sağlıklı fırlayışlar gerçekleştirebilsin. Diğer sık görülen kombolar ise Dranbuster ve herhangi bir saldırı biti arkadaşlar. Dranbuster tabii ki sadece bunlarla kullanılıyor ve yalnızca ve yalnızca 60 yüksekliğinde kullanılıyor. Bunu da sık görüyoruz tabii ki. Aslında burada şaşıracak bir şey yok ama verilere baktığımız zaman göze çarpan şeylerden bir tanesi de bu. Ve son olarak arkadaşlar Wizard Rod Hexa bütün kombolar arasında en sık tercih edilen şey olmuş Beyblade TR'nin 2024'teki X turnuvalarında. Evet, değerlendirmemiz bu kadardı. Aynı videonun 2025 versiyonunda 2025 sezonu tamamlandıktan sonra yapacağımdır kesinlikle. Umarım size faydalı bir içgörü sağlayabilmiştir bu video. Bakalım, analiz edin ve stratejilerinizi geliştirin, kombolarınızı geliştirin, testler yapın ve şampiyonlara meydan okumak için Beyblade TR turnuvalarına katılın arkadaşlar. Hepinizi bu istatistiklerin bir parçası olması için sabırsızız. Hadi bakalım.